Bir şehidimizin dilinden ifade edilen şu dörtlük belki annelerimize bir parça ferahlık verir. Gene yine, hangi, hangi duayı dua okudun anne? Bulunduğum yerde, yoldun, yoldun. Anne, anne. Vurulduğum yoldun yerde yoldun, güneş açtı. Aç, aç. Yine, yine mi ağlıyorsun anne. Anne, anne? Cennetime yağmur, yağmur yağdı. yağdı. İşte bu i̇şte sesleniş bu sırf annesine, annesine evladım, evladım gel, gel. gel. Yoksa, yoksa hakkımı, hakkımı helal etmem dedirtmemek, dedirtmemek için, için. Konuşmasını, konuşmasını kesip, kesip telefonu kapatarak basarak, şehadete koşan kahramanların, koşan kahramanların cennetten, cennetten kopup gelen fısıltısıdır. Bir şehidimizin dilinden ifade edilen şu dörtlük belki annelerimize bir parça ferahlık verir. Gene Yine, hangi, hangi duayı dua okudun anne, anne? Vurulduğum yoldun yerde yoldun güneş açtı. Yine, Yine mi ağlıyorsun anne, anne? Cennetime Cenneme, yağmur yağdı. İşte, i̇şte bu sesleniş, bu sesleniş sırf, sırf, annesine, annesine evladım, evladım, gel, gel. yoksa